Aynen öyle Mehmet'im, Bismillah diyelim. Şimdi bu insanoğulları Allah'tan, peygamberlerinden uzak kalmak için nefisler, şeytanlar cirit atarlar. Örneğin dünyada büyük aldanma. Şimdi Allah'ın şeriatı keskindir. Keskindir, adildir. Yani gerçekten zenginle fakiri ayırtmaz. Şimdi bunu bildikleri için dünyada herkesin zihnine şunu atarlar. Şunu atarlar. Adalet çok önemli ha. Yasalar çok önemli. Allah katında işte, Allah katında pardon. Yani yasalar şeyinde zengin de fakir de eşittir. Bunu herkese aşılarlar. Halbuki bütün insanlar da şu düzendeki yasaların kesinlikle zenginle fakire aynı hükmetmediğini de bilirler. Ama ne ilginçtir değil mi? Zihinlere eşittir'i çakmışlar. Adili çakmışlar. Halbuki şu yasalar, dünyadaki şu andaki yasalar kesinlikle insanların yazdığı yasaya asla eşit değildir. Bunu herkes hayatı boyunca bir kere yaşıyor. Yani suç aynı, yeri geliyor, birisini bırakıyorlar, birisini tutuyorlar. Birisine 5 yıl veriyorlar, birisine 35 yıl veriyorlar. Bunlar işte öyle şeytan olmuşlar ki <coughs> böyle aldatıyorlar. Tıp. Dünya elinin tıbbı ne derler? Hasta Hipokrat yemini vardır, meşhurdur böyle. Anladın mı? O adaletlerde terazi koyarlar kurnazlar. Meşhurdur. Ama hakikat nasıl değil mi? Ne garip. Tıp da aynı değil mi? Şimdi gel tıbba. Gel tıbba. Hipokrat dilim de dönmüyor da yemini var değil mi? Peki yaşantında bakıyoruz değil mi? Gerçekten öyle mi? Değil. Yine ayrımcılık var. Yine farklı müdahale var. O yüzden bu sistemin insanları, anladın mı? Bütün ama sistemin insanları. Bir iki örnek verdik ya, sistemin insanları sence Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği, anlattığı dini nasıl kabul edebilir? Keyifleri bozulur. Anladın mı? Keyifleri bozulur. O savcıların, o hakimlerin, o doktorların keyifleri kaçar. Neden? Farklılıkları ortadan kalkıyor. Anladın mı? Farkları ortadan kalkıyor. O işte üst derece bürokrasilerin, emniyet müdürlerinin ya da ne bileyim, yani bu yüksek makamlarda olanların, ordu komutanları keyifleri kaçar. Çünkü gerçekten Allah adildir. Bütün bunları insan nefsi biliyor.
Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun dininde padişah çocuğu olsan suç işlediğin zaman işin bitti. Bu kadar nettir. Ama bu dünyada bu sistemin üstünde ahtapot gibi geçinenler, beslenenler unutma. Müslümanım dese de İslam'ı isteyemez. Neden? Sistemden besleniyorlar. Sistemden besleniyorlar. Anladın? O çok tatlı geliyor. Çünkü nefisler biliyor. Eğer gerçekten İslam yaşasam, İslam olsa o zaman benim halim nice olur diyor. Çünkü alışmış, rahata alışmışlar. Fakir, garip, kuraba sürünüyor. Sorun yok ki. Sorun yok ki. Biz zaten sistemler bak, siyaset sistemine bir bak. %98'i hatta 99'u menfaat, ticaret, çevre, hiçbirinde Allah rızası yok. Ama dillere baktığın zaman hepsi de ne yapıyor? Yeri geliyor hepsi Müslümanım. Değil mi? İşte nefis böyle bir şey Mehmet'im. Kalbin hakikati farklı, diller farklı. O yüzden bu düzenin bozulmasını kim istemez? Unutma. Düzenden beslenenler, o düzende eğitimi almışlar, o okullarda yaşamışlar. Asla unutma, gerçekten şeriatı sevmezler. O yüzden kahrolsun şeriat diyorlar. Anladın? Kahrolsun şeriat ondan diyorlar. Çünkü niye? Buradan besleniyor adam. Örneğin çok zengin bir adam bir cinayet işlese, sağlam bir avukat tuttuğu zaman bir hakim bir savcı da bitiriyor işi. Bak bu kadar basit. Bunlar yaşanıyor. Kahrolsun şeriat. Çünkü niye şeriat olsa kafası gidecek. Bu olayı yapamayacak. Bu işlere girişemeyecek. İster mi şimdi adam? İstemez Mehmet'im, istemez. Anladın mı? Çok uyanık olacağız, çok dikkat edeceğiz. Öteki türlü olmaz. Çok dikkat edeceğiz, çok uyanık olacağız. Tamam mı? Hadi in bakalım aşağıya.